Baba, dedem kapının önünde ata sarıldı. Atçı çok kızdı. Anam zor getirdi eve.
Baba, bugün ata ne yapmışsın öyle?
Ne diyeyim oğul, özlemişim. Kendimi köyde sandım.
Burası şehir baba, ne yapacaksın atı?
Benim Doru ata benzettim oğul.
Doğru, at öldü baba.
Ha. Öldü mü?
Öldü ya.
Dizlerim boyun eğmez bana, ağrır durur. At isterim oğul, at isterim.
Alırım baba. At alırım sana.
Doğru mu söylersin?
Doğru söylüyorum, at alacağım sana. Vallahi alacağım.
Gelin doğru mu söyler bu?
Doğru söylüyor baba. Alır.
Bana atı aldı mı sen, torunumu da sırtıma alır, mektebe götürür getiririm.
<laughs> Aslan baba.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Defol hadi! Bir daha evime gelme lan! Saçımı süpürge ettim sana! Her şeyimi sana verdim lan! İstemiyorum seni, anlıyor musun? İstemiyorum!
Kes lan!
Defol git be!
Gelirsem yukarıya kırarım bacaklarını ha!
Senden çekeceğim, zor kırarsın birazcık!
E çabuk unutun altında kıvrandığını adi!
Hadi oradan adi pezevenk! Herkes bilir ne bok yediğini! Ey millet! Duyun, karı satıyor bu kancık!
Ulan sus! Gelirsem şimdi kıracağım bacaklarını!
Hadi oradan susacakmışım!
Gir içeri kaltak!
Hadi oradan adi pezevenk, orospu çocuğu! Defol git git, istemiyorum lan seni! Hadi oradan bir daha gelme buralara!
Allah cezanı versin!
Puşsun ulan sen, puş puş! Bütün millet biliyorlar senin ne olduğunu!
Ulan Hergele, ben size ne demiştim, her kapıya çalana kapı açılır mı? İnsan bir sorar, kim o diye. Ne diyeceğim bakayım?
Kim o?
Aferin, al şunu. Burası köy değil oğlum, koca şehir. Envai çeşitli insanı var. Haram süt emmişi, hırlısı, hırsızı, sütsüzü var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Al şunu da.
Gel buraya gel. Dediklerimi ezberledin mi? Bak kulakların hep dik duracak. İki öksürük duydu mu bil ki o benim işte. O zaman fırlayıp kapıyı açacaksın, tamam mı?
Tamam.
Anan sana emanet, göz kulak ol, kaçırmasınlar.
Deli, ben niye kaçırsınlar ki?
En birinci güzel sensin de ondan. Hadi babamı kaldır, yiyelim yemeğimizi.
Bak bak yine başladı namussuz. Sağ ol Halit abi.
Saycan sana elli bin lira zam yaptım. Çoluk çocuğu getirdin, üstüne yük bindi. Al sana üç yüz elli bin lira.
Sağ ol abi, sağ ol.
Güle güle.
Ne bu lan?
İlyas amca getirdi baba.
Ne oldu, ne var?
Babam sabah hava almaya çıkıyorum dedi, bir daha da gelmedi.
Ben sağa sola baktım ama bulamadım Saycan abi.
Hele şükür. Hepiniz geldiniz. Beni buralarda yalnız komadınız aslanlarım. Hıdır emminiz yalnız. Yalnız ama korkuyorum. Adam korkar mı dersiniz? Korkuyorum işte. Hadi bakalım doğru ağla, haydi. Ha, aslanlarım. Hadi göreyim sizi. <laughs> Ha, hadi bakalım. Hadi. Doğru ağla. Geleyim sarı kız. Sarı kız, ah. Sarı kız da gelmiş. Aslanım sarı kızım benim. <laughs> Haydi bakalım. Herkes geldi ama çomarım nerede? Çomarım.
Yine yol görünmüştü. İlyas gelmişti. İlk görüyordum İlyas'ı. İlk oyuncağımı o getirmişti bana. Kocaman bir kamyon. Babam bize yeni bir ev bulmuştu. Uzaktı galiba, git git bitmiyordu. Babama da soramıyordum çünkü öfkeliydi.
Dedeme bir taksi çarpmış. Babamın dediğine göre ev için ayrılmış bütün paralar doktor masrafları yüzünden suyunu çekmişti. Yeni evle birlikte benim de değiştirdiğim üçüncü okul olacaktı. Tam alışmışken. Yeni taşındığımız bu yer diğer oturduğumuz yere benzemiyordu. Aynı köy gibiydi. Yalın ayak çocuklar, çeşme başında kuyruk bekleyen kadınlar, toprak yol, insanların giyimleri, bıyıkları, her şey bizim köye benziyordu.
Nasılsın Saycan abi?
İyiyim.
Eve yerleşebildin mi?
Yerleşiyoruz işte.
Küçük adam nasıl? Yeni okuluna yazdırdın mı?
Yazdırdım. Geçenlerde öğretmeni aferin demiş buna. Zehir gibi maşallah.
Mehmet, şu tarafı da kaldır.
Ha?
Bu çocuğa fazla kaptırdım kendimi Saycan. Aha buraya yazıyorum. Bu çocuk sağlam pabuç değil.
Ne demek sağlam papuç değil?
Nedenini sorma. Bir işler karıştırıyor. Ama çıkaramadım. Sen gene de dikkatli ol.
Maaşın ne kadar abi?
üç yüz elli bin. iki yüzünü kiraya ayırıyorum. Geri kalanıyla da çoluk çocuk geçiniyoruz.
Az değil mi abi?
Az ama başka çare var mı? Bak şuradaki bizim ev.
Hangisi?
Şu ışığı yanan. Yak bir sigara.
Sağ ol, içmiyorum abi.
Sigara içilmez mi be? Arada bir genç arkadaşların geliyor ziyaretine. Ne konuşuyorsunuz onlarla?
Ne mi? Seni, evini, Seydali'nin okuması gerektiğini, yaşlı babanın çaresizliğini, her şeyi konuşuyoruz.
Allah Allah.
Sana getirdim bunu küçük adam. Hepsini okuyup bitir, tamam mı?
Tamam.
Zehir gibi kerata. Bir gittiği yeri asla unutmaz. Ee, anlat Mehmet kardeş.
Ne anlatayım abi?
Anlatacak bir şeyim yok şu koca İstanbul'da.
Neyini anlatsın ki o? Bir duru atın bile yok şu koca İstanbul'da. Neyini anlatsın?
Doğru der dedem. Neyini anlatayım abi? Şu İstanbul'un pisliğini, rezilliğini temizleyip atmak için şu koca dünyanın ne kürekleri, ne süpürgeleri, ne de insanları yeter.
Bütün kürekleri de mi yetmez Mehmet abi?
Evet Seyit Ali, bütün kürekleri de yetmez.